Merhabalar. Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki sorunları bir coğrafya öğretmeni olarak coğrafi bakış açısıyla yorumlamaya çalışacağım. Dilim döndüğünce. Ermenistan ile Azerbaycan iki komşu devlet. Tarihte de baktığımız zaman Rusya'nın e, egemenliği altında yaşamış iki, de, iki e, devlet veya iki millet. Ancak Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki sorunun asıl kaynağı Ermenistan'ın işgalci tutumu ve Ermenistan'ın e, işgalci yaklaşımıdır. yirmi beşi yirmi altı Şubat'a bağlayan bin dokuz yüz doksan iki yılında o kışın soğuğunda e, yüz altısı kadın, seksen üçü çocuk, toplam altı yüz on üç Azerbaycan Türk'ünü öldüren, katleden, hamile kadınların karınlarını kesen, rahimlerine silah sokan, çocukların, babaların, evlatların, an-, anaların yanında onların akrabalarına tecavüz eden, yaşlı genç, çoluk çocuk demeyen, diri diri yakan bir Ermeni'den bahsediyoruz. Bir Asala örgütünün mensup olduğu ülkeden bahsediyoruz. E, tarih boyunca da Rusya'nın piyonu olan, Rusya, Rusya'nın neredeyse emir eri gibi olan, özellikle tek derdi Azerbaycan ile Türkiye'yi birbirinden ayırmaya çalışan ve bu iki devletin başına bela olan, yeri gelip Azerbaycan topraklarının yüzde yirmisini işgal edip, yeri gelip de Türkiye Cumhuriyeti'nin toprakları olan Doğu Anadolu bölgesini, Ağrı Dağı'nı kendi toprakları olarak gören bir e, büyük Ermenistan hayali kuran bir devletten, bir piyondan bahsediyoruz. Günümüzde de özellikle Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki çatışmalar arttı. Haberlerden öğrendiğimize göre üst düzey Azeri Türk'ü generallerimizin şehit olduğunu öğreniyoruz. on bir tane e, Az, Azeri Türk'ü askerimizin şehit olduğunu öğrendik üzülerek. Allah mekanlarını cennet eylesin. Bunlar üzücü şeyler. Ben de bugün e, coğrafi bakış açısıyla olayları değerlendirmeye çalışıyorum, çalışacağım size. Azerbaycan'a baktığımız zaman Asya kıtasının batısındadır. Ee, kuzey batısına baktığımızda Gürcistan, Gürcistan olduğunu, kuzeyinde Dağıstan Özerk Cumhuriyeti'nin olduğunu, batısında Ermenistan'ın, güneyinde İran Azerbaycan'ın olduğunu görmekteyiz. Azerbaycan doğal zenginlikleri fazla olan, doğal gaz, doğal gaz olsun, petrol olsun, bu bakımdan zengin olan ülkelerden birisi. Ekonomik olarak da son yıllarda iyi bir atağa geçti. Avrupa'ya açılmaya çalışan bir Azerbaycan, Türkiye üzerinden doğal gazını Avrupa'ya satan bir Azerbaycan, Türkiye ile ilişkilerini her geçen gün arttıran, siyasi, ekonomik, sosyal anlamda arttıran bir Azerbaycan.
Ve Türkiye ile özellikle doğalgaz boru hattı üzerinde anlaşmalar yaparak uluslararası ekonomi anlamında uluslararası arenada güçlü olmaya çalışan bir Azerbaycan. Turizm bakımından geliri artan bir Azerbaycan var. Bunun tam tersinde Rusya'nın piyonu olan, Rusya'nın emir eri gibi olan, dünyada bir kapalı kutu olan ya da kapalı kutu olmayı seçen, ekonomik anlamda Rusya'ya tamamen bağlı, hatta ekonomik anlamda önemli dairelerinde, önemli yerlerinde e, Rusya olan bağlılığından borcunu ödeyemediği için birçok Rus'un bulunduğu bir ülkedir e, Ermenistan. Ve baktığımız zaman da Ermenistan hiç beklenmeyen bir şekilde Tavos kentine bir saldırıda düzen, saldırı yaptı. Asker, e, Azerbaycan asker üslerine, birliklerine saldırıda bulundu. Bir de sorduk neden Tavos diye. Harita incelediğimiz zaman da Tavos'un önemli bir kent olduğunu, özellikle stratejik bakımdan önemli bir yer olduğunu görüyoruz. Gürcistan sınırına yakın, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'nün kuzeybatısında yer alan, Türkiye ile e, olan e, Bakü-Tiflis-Ceyhan doğalgaz boru hattının geçtiği, yine Türkiye, Gürcistan, Azerbaycan üçgeninde yer alan Bakü-Tiflis-Kars demiryolu ağının geçmiş olduğu bir güzergahta olan yer. İkinci sorum, sorum şu, acaba Ermenistan bunu yapabilme cesaretini kendinde mi aldı yoksa birilerinden mi aldı? Ben bunu Rusya üzerinden aldığını düşünüyorum. Çünkü Ermenistan tek başına bunu yapabilecek güçte olan bir devlet değil, çaplı da bir ülke değil. Çünkü Ermenistan askeri gücü çok güçlü değil, ekonomik olarak çok zor durumda bir ülke. Demek ki Rusya'nın talimatıyla veya Rusya'nın emriyle böyle bir şey yaptı. Peki neden Rusya böyle bir şey düşündü? Rusya çünkü bölgede güçlü bir Türkiye ve güçlü bir Azerbaycan istememektedir. Baktığımız zaman Azerbaycan'ın batıdan İran, e, Ermenistan üzerinden, kuzeyden Gürcistan üzerinden, güneyden İran üzerinden sıkıştırmaya çalışan bir Rusya var. Çünkü doğudan sıkıştıramıyor. Çünkü Azerbaycan doğusu Hazar Gölü ile çevrili. İkinci olarak da biz bu oyunu bin dokuz yüz doksan iki yılında Yukarı Karabağ'ın işgal edilmesiyle, oradaki Hocalı katliamının işgal edilmesiyle ve altı yüz resmi rakamlara göre altı yüz on üç Azeri Türk'ünün katledilmesiyle de gördük. Çünkü biz biliyoruz ki yirmi beşi yirmi altıya, yirmi beş Şubat'ı yirmi altı Şubat'a bağlayan bin dokuz yüz doksan iki yılında bağlayan gece üç yüz altmış altıncı Motorize Piyade Alayı, Rusya'ya bağlı olan birlik Ermeni askerlerle beraber Yukarı Karabağ'ı işgal etmiştir. Ancak bunu Ermeniler, Ermenilere yaptırmıştır. Kim? Rusya. Bu bir. Peki neden Tavos, e, Tovos kenti? Burada iki tane başlık altında incelemek istiyorum bunu. Birincisi coğrafi konumu. Tovos kentine baktığımız zaman coğrafi konum olarak Az önce belirttiğim gibi Gürcistan'a yakın, Bakü'nün kuzeybatısında ve çok stratejik öneme sahip. Peki coğrafi önemi olarak nedir bunun? Fiziki coğrafi özelliğine bakacak olursak da burada Azerbaycan'ın ikinci büyük kenti var. İkinci büyük kenti de e, Gence. E, Gence'ye baktığımız zaman yakın. E, Gürcistan'a yakın bir konumda. Ayrıca burası dağlık ve engebeli bir yer. Yani hudutlardan, e, o sınırın, e, o sınırdan, huduttan çevre ülkelere veya çevre yerleşimleri kuş bakışı olarak görünen bilen, bilen bir yerde. Bundan dolayı coğrafi olarak seçilmiş olduğunu düşünüyorum. İkinci olarak da, ikinci olarak da Gence ve Kaza kentleri üzerinden Bakü'ye açılan bir koridor. Burayı da kontrol altına almak isteyen bir Ermenistan var. Peki Ermenistan bunu neden hiç beklenmeyen bir zamanda yaptı? Bana soracak olursanız iç politikalar. Neden iç politikalar? Çünkü Ermenistan şu anda ekonomik olarak çok zor bir durumda. Bu bir. İkincisi, bu salgından dolayı ekonomik olarak daha da yıprandılar. Bu yıpranmayı aza çekebilmek için de böyle bir e, olaya giriştiklerini düşünüyorum. Diğere baktığımız zaman da, diğere baktığımız zaman da Azerbaycan e, Azerbaycan'ın güçlenmesi de bu olayda etkilidir diyebiliriz. İkinci özellik de Ermenistan'ın kendi iç meselesi olarak da şunu düşünüyorum bu saldırıda yapmasında. Nisan iki bin on altıda Azerbaycan ile Ermenistan sıcak bir çatışmaya girdi. Ama iki bin on altıdaki Azerbaycan bin dokuz yüz doksan ikideki Azerbaycan değildi. Artık az önce söylediğimiz gibi ekonomisi gelişen, askeri gücü gelişen bir Azerbaycan var. İşte Azerbaycan Nisan iki bin on altıda Ermenistan'la sıcak çatışmada galip çıkan bir devlet. Ve bu bakımdan Ermenistan'ı psikolojik olarak, askeri olarak yıpratan bir Azerbaycan var. E bunu içine sindiremeyen ve iç politikada çok zor, zorluk yaşayan Ermenistan, Rusya'nın gücünü alarak bu psikolojik e, e, olumsuzluğu olumlu yöne çevirmek istedi. Bu birinci etken. İkinci etkenin de iç politikadaki artık iç politikadaki başarısızlığı artık buraya çekerek milliyetçi duyguları arttırmak istediğini düşünüyorum. Üçüncü etken olarak da uluslararası arenada artık Ermenistan yalnız kalmaktadır. İşte günümüzde Avrupa Ekonomik İşbirliği e, Örgütü, kısa adıyla AGİT, bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan bir örgüttür. Eş başkanlığını Rusya, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri yapmaktadır. Kurulmasının sebebi ise Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki sorunları, Yukarı Karabağ sorununu barışçıl yollarla çözmektir. Ve burada da baktığımız zaman da Minsk grubu kuruldu. Minsk grubu adı altında bu kuruldu ama bunu isteyen AGİT. E baktığımız zaman şu an AGİT Ermenistan'ı eleştiren ve Ermenistan'ın yapmış yaptığının hata olduğunu e, bildiren bir bildiri yayınladı. E baktığımız zaman Ukrayna, Pakistan ve Moldova Ermenistan uyaran bir bildiri yayınladı. Hatta Erivan yönetimi bunun üstünden, e, bunun üzerine Erivan'da e, Ukrayna'nın Erivan Büyükelçiliğini Ermeni, Ermenistan Dışişleri Bakanı'na çağırarak uyardı. E baktığımız zaman günümüzde Rusya, Şu anda Ketum diyor ki işte yapmayın, itiraz çağrısı bilmem ne diyerek olay geçiştirme peşinde. E, Türkiye'de en üst perdeden Cumhurbaşkanlığı ve Dışişleri Bakanlığı tarafından her konuda Azerbaycan'ın yanında olduğunu, her konuda destek vermeye hazır olduklarını belirten bir platform oluştu. Yani burada Azerbaycan yalnız değil. E, baktığımız zaman pasif olarak görülen Azerbaycan Dışişleri Bakanı bugün e, İlham Aliyev, Aliyev tarafından görevden alındı. Yani artık bir adımlar atılmaya başlandı. Azerbaycan artık eskiden olan güçsüz bir Azerbaycan değil. Peki Rusya bunu neden istiyor? Rusya'nın istemesinde diğer bir etken ise Rusya'nın ekonomik çıkarı. Neden? Çünkü Rusya'nın e, Ermenistan'ın başkenti Erivan'a yaklaşık iki saat uzaklıkta bulunan Ermeni Ermenistan şehirlerinden Gümrü, Gümrü'de bir askeri üssü var. Ve burada yaklaşık üç bin, üç bine yakın e, e, Rus askeri bulunmaktadır. E baktığımız zaman da hem Azerba- Azerbaycan hem de Ermenistan Rusya'dan siyah, silah temin eden, silah ihraç eden, e, özür dilerim, silah, silah ithal eden iki büyük devlet. E burada da Rusya çıkacak olan bir sıcak çatışmada o iki devleti silah satacak, ekonomik bakımdan da yine kendi cebini dolduracak. Böyle bir etken de var. Ayrıca baktığımız zaman da baktığımız zaman da e, şu anda Rusya'nın bir iste, bir diğer isteğin sebebi de buraya not aldım. Onu da e, söylemek istiyorum. Diğer bir isteği ise Rusya'nın buradaki en büyük etkenlerden birisi bölgede Amerika'nın da oyununu bozmak istiyor. Çünkü biliyoruz ki NATO'da, NATO kurulduktan sonra NATO'nun karşısında olan Rusya ve Ermenistan batılı devletlerin buraya gelmesini istemiyor. Ancak şu anda Avrupa'ya açılan bir Azerbaycan var. Türkiye üzerinden açılmak isteyen bir Azerbaycan var. Bunu da istemeyen bir Rusya var. Rusya bu bakımdan bölgede ağa da benim diyor, paşa da benim diyor. Benim dediğim geçerli olmak zorunda diyerek Ermenistan üzerinden Azerbaycan'ı tarih boyunca olduğu gibi şu anda da sıkıştırmak istiyor. Bu bir. Baktığımız zaman şu anda e, Ukrayna, ben de şaşırıyorum, e, şaşırıyorum. Ermenistan üzerine çok fazla yükleniyor. Bizim hoşumuza gidiyor bu. Çünkü bize destek veren bir Ukrayna var. Ukrayna diyor ki e, Büyük e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na diyor, Ermeni işgalindeki sona erdirmelidir diyor ve sekiz yüz elli üç, sekiz yüz yetmiş dört ve sekiz yüz seksen dört sayılı kararı uygula, uygulayarak diyor sorunu uluslararası temel ilkeler çerçevesinde çözmelidir diyor. Yani burada Azerbaycan'ın yanında yer aldığını belirtiyor Ukrayna. Bundan dolayı da bundan dolayı da diyor ki Ukrayna şu anda Azerbaycan topraklarının Ermeni işgali altında bulunduğunu, bunun uluslararası hukuka aykırı olduğunu, Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin elli birinci maddesine göre de eğer Azerbaycan uygun gördüğü zaman kendi topraklarını savunma hakkına sahip olduğunu belirtiyor. Şu anda Ermenistan uluslararası arenalarda da yalnız kalmaya mahkum ve yalnız kalmalı olan bir ülkedir diyebiliriz. Peki burada Türkiye ne yapmalı? Bizler neler yapmalıyız? Bizler Azerbaycan'ın yanında olmalıyız ki yanındayız tarih boyunca. Azerbaycan Türkiye'ye destek vermeliyiz. Azerbaycan ordusu, ordusunun yanında olmalıyız. Türkiye açıklamadan daha sert bir dille ifade etmektedir. Azer, Ermenistan'ın gitmiş olduğu yol yol değildir. Çünkü tek destekçisi Rusya. Ee, Rusya da biliyor ki bu iyi bir oyun değil. Burada dikkatli olmalıyız. Burada akılcı düşünmeliyiz. Burada biraz geniş anlamda, geniş bakış açısıyla olaylara yaklaşmamız lazım. Olaya sadece askeri boyuttan değil, ekonomik, siyasi, politik, askeri olarak genel anlamda yaklaşmamız gerekmektedir. Türkiye'yi doğudan, Azerbaycan'ı batıdan, güneyden ve kuzeyden sıkıştırmak isteyen birileri var. Ve bu birilerinde Rusya olduğunu düşünüyorum. Çünkü Rusya şu anda ben Türkiye ile Rusya arasında üçüncü cephenin açıldığını savunuyorum. Birinci cephe Libya. Biz orada Ruslara karşı karşıyayız. İkinci cephe Suriye. Orada da Rusya, Rusya ile karşı karşıyayız. Üçüncü cephede bu Tovuz kentinden açıldığını düşünüyorum. Dikkat edecek olursak haritayı gözümüzde canlandırdığımız zaman Türkiye'yi güneyden, güneybatıdan Libya üzerinden sıkıştırmak istiyor. Baktığımız zaman doğudan ve güneyden Suriye üzerinden sıkıştırmak isteyen bir Rusya var. Kuzey, Kuzey doğudan da Ermenistan üzerinden sıkıştırmak isteyen bir e, Rusya var. Peki buradaki e, biz bu filmi önceden nerede görmüştük? Biz bu filmi önceden Yukarı Karabağ'ın işgal edilmesiyle görmüştük. bin dokuz yüz doksan iki yılında Yukarı Karabağ'ın işgal edilmesiyle bizim Azerbaycan'la olan karayolu sınırımız kesildi. Kara sınırımız kesildi. Bizim şu an tek kara sınırımız Azerbaycan toprakları üzerine sadece Nahçıvan'la var. Orada bizim bir sınır kapımız var ve biz sadece Nahçıvan'la sınır olarak Azerbaycan'a komşuyuz. Ancak Yukarı Karabağ işgal edilmeseydi biz Nahçıvan üzerinden doğrudan Bakü'ye karayoluyla ulaşabilecektik ve Hazar Deniz, Hazar Gölü'ne e, rahat bir şekilde gönül coğrafyamız olan o Turan coğrafyasını gerçekleştirmiş olacaktık. Çünkü Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Kazakistan'a açılan bir koridor orası. Ancak Rusya'nın desteğiyle beraber o Yukarı Karabağ işgal edildikten sonra artık Nahçıvan'ın da Azerbaycan'la kara sınırı kesilmiştir. Yani Nahçıvan'la Azerbaycan arasında karayolu sınırı, e, karayolu ulaşımı diyelim Erivan üzerinden ve Erivan yönetimi üzerinden gerçekleşmektedir. Bu da Rusya'nın bir oyunudur. Burada İran'da gizli olarak Ermenilerin tarih boyunca yanında olmuştur. Bizim yanımızda olmamıştır. Buradaki tarih yine tekerrür etmektedir. Nasıl buradaki amaç Türk dünyasının birleşmesini engellemekse zamanında bin dokuz yüz doksan ikide Yukarı Karabağ'ın işgalinde, şu anki de amaç da Türkiye'yi Rusya, e, özür dilerim, Rusya'nın Türkiye, Gürcistan ve Azerbaycan üçgeninin gelişmesini istememesi ve yine tarih boyunca olduğu gibi burada da piyon olarak Ermenistan'ı kullanması yatmaktadır. İnşallah Azerbaycan, Azerbaycan Türkleri, soydaşlarımız, kardeşlerimiz buradan da başarıyla çıkacaklardır. Dualarımız onlarla. Allah Türk milletinin yanında olsun. Türk dünyası sonsuza kadar var olsun. Herkesi selamla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.